Evet arkadaşlar, projemize geçmeden önce tekrar Arduino kartlarının üstünden hızlıca tekrar geçelim. Arduino Uno kartı, Wi-Fi modülünün olduğu kablosuz haberleşmeyi sağlayan Arduino kartı, Arduino Mega kartı. Eğer projeniz komplike ise daha fazla pin sayısına ihtiyaç duyuyorsanız o zaman Mega'yı tercih edebilirsiniz. Drone gibi ya da daha küçük projelerinizde, hafif olması gereken projelerinizde de mikro nano kartlarını tercih edebilirsiniz. Şimdi bizim yapacağımız projede Uno'yu kullanacağız en basitinden. Uno'nun bacaklarını isterseniz hızlıca bir tanıyalım. Yukarıda reset butonu bulunmakta. Daha sonra bilgisayarla bağlantıyı bu USB portu sayesinde yapabiliyoruz. Aşağıda güç kaynağı girişi var. 7-12 volt arasında çalışıyor ama 9 voltluk pille çok rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Kolay da, pratik de oluyor. Buradaki pinlerin her birinin çok değişik, birden fazla görevleri var. Hızlıca şimdilik kullanacağımız basit projeler olacağı için hızlıca ilk görevlerinden bahsetmek istiyorum. Burada reset butonu olmasına rağmen dışarıdan da bir reset işlemi yaptırabiliyoruz. Reset pini 3.3 ile 5 volt gerilim güç alabiliyoruz bu bacaklardan. Eğer bize 3.3 ve 5 volt başka bir ek devrede gerekiyorsa buralardan alabiliyoruz. GND bacakları, pinleri, güç girişi. Zaten biz buradaki güç kaynağımızla, bağlayacağımız güç kaynağımızla gücümüzü almış oluyoruz. Analog girişler A0 ile A5 arasında, 0 ile 13 arasında da dijital pinler var. Yine GND pini bu tarafta da bulunmakta. Şimdi A0 ile A5 analog pinler dedik. 0 ile 13'te dijital pinler dedik. Bunların arasındaki fark nedir? Dijital pinler şunu algılarlar. 5 volt ya da 0 volt. Yani 1 ya da 0 bilgisayar mantığıyla var ya da yok algılarlar. Ama analog bacaklar, pinler öyle değil. Mesela ısı sensörleri, duman sensörleri ya da buna benzer analog çıkış veren sensörleri bunlara bağlamamız gerekiyor. Şöyle örnek vereyim. Mesela sıcaklık arttıkça ısı sensörünün de sıcaklık sensörünün de çıkış gerilimi artmakta. Örnek veriyorum. 2.2 volt, 2.5 volt, 3 volt, 3.5 volt şeklinde düşünebilirsiniz. Bu değişken gerilimleri bu analog bacaklar okuyabiliyorlar. Bunun dışında 0 ve 1. bacaklar seri haberleşmenin, yazılımsal seri haberleşmenin yapıldığı bacaklar. Burada seri haberleşmenin yapıldığını gösteren ayrıca ledler bulunmakta. Burada ayrıca 13. pine bağlı da bir led bulunmakta. LED yakıp söndürme deneylerimizi biz bununla da çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Ayrıca bir dış led bağlamadan. İsterseniz hem bununla bir çalışma yapalım hem de harici bir led bağlayarak projemizi yapalım. Arduino'yu bilgisayarımızla haberleştirebilmek için Arduino'nun yazılımını kullanmamız gerekiyor. Arduino ile Arduino kartımız ile bilgisayar arasındaki bağlantıyı sağlayabilmek için Arduino programını www.arduino.cc adresinden indirebiliriz. Siteye girdiğinizde software butonuna tıkladığınızda karşınıza bilgisayarınıza yükleyebileceğiniz yazılım çıkıyor, program çıkıyor. Bilgisayarınıza göre Windows, Linux, Mac hangisini kullanıyorsanız buradan indirebilirsiniz. Bu arada pratik olarak eğer Uno kartıyla çalışmıyorsanız yazılım olarak da çalışabileceğiniz, program olarak da çalışabileceğiniz bir yer var. Tinkercad.com adresinden girip üye olup oturum açtığınızda burada da dijital olarak projenizi gerçekleştirebilirsiniz. Hatta yazdığınız programı buraya atıp ilk önce burada deneyebilirsiniz. Biz direkt pratik olarak yapacağımız için ilk önce program üzerinden ilerleyelim. Belki ileriki aşamalarda buna da bakarız nasıl çalıştığını, örnek projeler yaparız. Programı açtığımızda karşımıza bu ekran geliyor. Ben tam ekran çalışmayı seviyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde. Arduino kartımızı bilgisayarımıza bağladığımızda ve Arduino programını da açtığımızda ilk yapmamız gereken şey araçlar kısmından bilgisayara taktığımız Arduino kartı seçmek olacak. Hangi kartı kullanıyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Daha sonra da hangi porttan bağlandıysak o portu seçmemiz gerekiyor ki haberleşme olsun bilgisayarımızla Arduino kart arasında.
Arduino programına başladığımızda bizi ilk önce bu ekran karşılıyor. Void Setup ve Void Loop kısmı. Void Setup program başlatıldığında tek bir defa çalışacak olan kısım. Özetle burası bacakların, pinlerin giriş mi çıkış mı olacağını tanımladığımız yer. Void loop ise, loop zaten döngü anlamında, Arduino kartın enerjisini kesene kadar çalışacak olan kısım buraya yazılıyor. İlk kısmı ise bizim değişkenler kısmı var. Değişken nedir peki? Değişkenler Arduino hafızasında saklamak istediğimiz verileri tutmak için kullanılıyorlar. Bunlar int, char, byte, long buna benzer isimlerle isimlendiriliyorlar. Örnek vermek gerekirse hemen projemize de başlayabiliriz. Int yakmak istediğimiz, kullanmak istediğimiz şeyi burada led diyelim, eşittir. Örnek veriyorum. 3 numaralı bacağı artık led olarak biz tanımlamış olduk. Daha sonra void setup kısmında 3 numaralı bacağın giriş mi çıkış mı olacağını bizim söylememiz gerekiyor. Bunun için de pin mode komutunu kullanıyoruz. Bu komutla çalışmak istediğimiz pinin giriş mi çıkış mı olduğunu Arduino'ya söylemiş oluyoruz. LED yani 3 numaralı bacak, output yani artık 3 numaralı bacağı çıkış olarak biz Arduino'nun dikkate almasını söylüyoruz. Neden? Çünkü LED'e bir enerji vereceğiz ve o enerjiyi keseceğiz. Ne zaman pinler input olur? Eğer bir sensör kullanıyorsak, dışarıdan bir veriyi alıp Arduino'muza aktaracaksak o zaman o bacak, o pin giriş pini olmuş oluyor. O da şöyle yazılıyor. Hemen onu da göstermek istiyorum. Pin mode, örnek diyelim sensör input olarak yazılıyor. Noktalı virgülle bitiriliyor. Burayı ben şimdilik siliyorum. Ana programa geliyorum. Ana programda bu arada arkadaşlar iki tane böyle slash koyduğunuzda program onu kod olarak algılamıyor. Sadece açıklama olarak algılıyor. Buraya da isterseniz yazalım birlikte. LED pini Çıkış olarak. Tabii ki bu arada Türkçe karakter kullanmamamız gerekiyor. LED pini çıkış olarak dikkate alındı. Tamamdır. Void loop kısmına geliyoruz. Void loop kısmında ise artık LED'i yakıp söndürme kodlarını yazmamız gerekiyor. LED'i bağladığımız bacaklar dijital bacaklar. DigitalWrite komutunu kullanıp hangi pinde işlem yapmak istiyorsam onu yazıyorum. HIGH. HIGH dediğimde artık Arduino kartım 3 numaralı bacağa 5 volt gönderecek. Belli bir süre beklemek istiyorum. Delay komutunu kullandım. Örnek veriyorum. Burada yazacağınız değerler milisaniye cinsinden. Yani bir saniye bekletmek istiyorsanız 1000 milisaniye yazmanız gerekiyor. Şu ana kadar yazdığım komutla LED yandı. Şimdi onu tekrar digitalWrite komutunu kullanarak söndürmek istiyorum. LED low dediğinizde de artık o bacaktaki, o pindeki gerilimi sıfıra çekiyor. Yani LED'i söndürmüş oluyor. İlk önce kontrol et kaydetmemiz gerekiyor. LED diyelim. Şu an program çalışıyor, derliyor. Varsa hataları söyleyecek bize. Hatalar varsa aşağıda gösterecek ve turuncu renk ile bir uyarı verecek. Bunu yaptıktan sonra bir de hatalı bir kısım yapalım. Nasıl uyarı verdiğini hep birlikte görelim. Aslına bakarsanız çok basit program ama benim bilgisayarımdan dolayı biraz daha bekledi. Evet, hatasız bir şekilde bitirdi. Örnek veriyorum. Noktalı virgülü unuttuğumuzu düşünelim. Bakalım şimdi ne hata verecek bize? Hata verecek mi? Evet arkadaşlar, burada söylüyor. Bu süslü parantezden önce noktalı virgül olması gerektiğini söylüyor. Uyarıyor yani bize. Nerede hata varsa zaten programda bu şekilde bize uyarı veriyor. Tabii ki burada bahsettiğimiz mantık hataları değil. Programın nasıl yanıp söneceğiyle, LED'in nasıl yanıp söneceğiyle ilgili değil.
Bu arada programın içerisinde bir delay de LED'i söndürdükten sonra yapalım ki hızlı bir şekilde tekrar LED yanmasın. Biz LED'in nasıl yanıp söndüğünü görmüş olalım. Gördüğünüz gibi az önce bu da ona bir örnek oldu. Mantıksal hatayı değil, kodlarla ilgili hataları bize söylüyor. Tekrar derliyoruz. Derlendi. Evet. Daha sonra da bu ok işaretiyle programımızı Arduino karta USB kablo vasıtasıyla yüklüyoruz. Şu an yüklendi. Hep birlikte bunun şimdi çalışmasına bakalım.
Evet arkadaşlar, az önce bilgisayarımızda, programımızda LED yakıp söndürme kodlarını Arduino Uno kartımızın içerisine attık. Şimdi çalıştıracağız bunu. Onun öncesinde bunu tanıtmak istiyorum size. Board şeklinde geçiyor ismi. Bu devre kurmada bize oldukça faydası var. Kolaylık sağlıyor. Her seferinde elektronik kart imal etmek mümkün değil. Burada dış kısımlarda bizim enerji vereceğimiz, artı eksi enerji vereceğimiz kısımlar var. Burası komple bir bütün olarak, bunlar birbirinden ayrılmış ama burası komple bir bütün aslında. Hepsi birbirine bağlı. Eksi taraf, artı taraf da hepsi birbirine bağlı. Yine burası da aynı şekilde. Burada da sıralı bir şekilde buradaki her 5 delik birbirine bağlı ama yandakiyle bağımsız bir şekilde. Yani şunların hepsi birbirine bağlı. Tabii ki şu iki taraf arasında da boşluk var, bağlantı yok. Dediğim gibi şu her 5 tane delik birbiriyle bağlantılı ama yan taraflarla bağlantısı yok. Hepsini ayrı ayrı kullanabiliriz. Şimdi az önce videoda da bahsetmiştim. 9 voltluk pille kullanabilirsiniz. Giriş zaten güç kaynağı girişi bu şekilde. Böyle bir jack'ınız olması gerekiyor. 9 voltluk pilimi bağladım. Arduino'm artık şu an çalışıyor. Devreyi de kurabiliriz. Hangi bacağı? 3 numaralı bacağı biz çıkış yapmıştık. 3 numaralı bacaktan geliyorum. 3 numaralı bacaktan bir tane bağlantı kablosu alıyorum. Rastgele bir yere koyuyorum.
Daha sonra direncimi bağlıyorum bu bacağa. Buradan aldım. Yine rastgele bir yere, fark etmiyor. Şu an çok büyük bir proje yapmıyorum. O yüzden çok tasarruflu kullanmama gerek yok. Daha sonra LED'imin artı ucunu alıyorum. Çünkü bu 3 numaralı bacaktan benim LED'ime ilk önce dirence, daha sonra benim LED'ime 5 volt gelecek. Ters bağlantı yapmamam gerekiyor. Buradan da yani aynı hat bağlantılı olması için de aynı hattan aldım onun pinini, artı pinini, eksiği de buraya bağladım. Bir tane de eksi pin, şöyle size de göstermek için nasıl olduğunu, eksi pini buradan aldım. Arduino kartımın üstündeki GND pinle bağladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi programda bir saniye yanıp bir saniye sönen bir tanımlama yapmıştık, program yazmıştık. Şu an yazdığımız program gördüğünüz gibi çalışıyor. Bunu kurmasak da olurdu. Sadece LED yakıp söndürmek için şurada gördüğünüz kırmızı bir tane yanan LED var. Bu 13 numaralı bacağa bağlı demiştik. Biz diğer harici bir LED kullanmadan bunu da çalıştırabiliriz. Yani bunları artık söküyorum. Program eğer biz 13 numaralı pini tanımlarsak 3 numara yerine artık buradaki LED yanıp sönecektir. LED yakıp söndürme projemiz bu kadar. Önemli olan arkadaşlar, bunları yaparken, bu programları yazarken hem programın öğrenilmesi hem de elektronik devre elemanlarının tanınması gerekiyor. Sizlere de bu konuda başarılar diliyorum. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere.